İyi haber vermeyen mi? Veren. Golden Globes. Demi Moore en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. The Substance'daki rolüyle çok da çarpıcı bir konuşma yaptı. Konuşmayı veremiyoruz teliften dolayı ama kırk beş senedir bu sektördeyim dedi. Ve bu ödülü alabileceğimi hiç düşünmüyordum dedi. Çünkü ben bu sektöre başladığım zaman dediler ki yani güzel de bir kadın olduğu için ya sen öyle popcorn rollere bak sen ablam ya. Sen hiç böyle kasma kendini, ciddi aktrislik falan. Boş ver dediler diyor. Ama diyor bak işte bu yaşımda bunu aldım. Çok gururluyum, gururluyum falan. Hakikaten de çok, çok kuvvetli bir film. Ünlü bir kadının yaşlanması, işte yaş alması, toplumun ona bakışı, patronların bakışı, bakışının değişmesi. Adeta kadınlar yaş aldıktan sonra kullanılıp bir mendil gibi kenara <laughs> atılması hikayesini anlatan, ya bu bedeli ödemeye değer mi diye sorgulatıyor film bize. Çok iyi bir film. Hakikaten Demi Moore da top. Yalnız çok iyi görünüyor kadın bu yaşında. Hakikaten. Nicole Kidman'la ikisi. Bence ikisi Golden Globes'a damgasını vuran iki isimdi. Kaç yaşında Demi Moore? elli bilmem kaç küsür. Nicole Kidman da öyle. Ama mükemmel görünüyorlar. Çünkü biraz şeye de meydan okuma gerçekten. Kadın e, aktris hele Hollywood gibi çok mücadeleci, çok keskin bir yer. Mücadelenin de çok keskin olduğu ve çok şekilci de bir yer sonuçta Hollywood ister istemez. Meydan okuma yani. Bu yaşta bu kadar iyi görünüyor. Ciddi efor, disiplin işi. İkisini de tebrik ediyorum.